Cenazeye katılmak üzere İstanbul'dan Samsun'un Havza ilçesine gelen minibüsün kar nedeniyle kayarak köprüden devrildiği kazada 15 kişi yaralandı. Kaza Samsun'un Havza ilçesi Çamyatan mahallesinde sabah saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul'dan cenazeye gelen Sinan K yönetimindeki 34 AV 7345 plakalı minibüs Şeyhali mevkisinde Kavaklıçay üzerindeki korkuluğu bulunmayan köprüden aşağı devrildi. Kar ve buzlanma nedeniyle meydana gelen kazanın ardından bölgeye jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Minibüsteki yolcular Samsun Büyükşehir Belediyesi, Havza İtfaiye Grup Amirliği ekipleri tarafından araçtan çıkarıldı. Hafif yaralanan 15 kişi sağlık ekipleri tarafından Havza ve Kavak Devlet Hastanelerine kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yok, olabilir ya, adam kaza yaptı, bir şey demiyoruz.